Bari yola çıkayım. Birazcık gezmiş olurum. Olamaz, benzinim bitti. Aman. Tış. Kardeşim ilerlesene ya. Ne yapıyorsun? İş mi senin yaptığın? Kardeşim bakın benzinim bitti ya. E kaldır beni de vereyim benzini. Ya nasıl kaldırdım? Benzinim yok, benzinim. Karşınızda Simon, karşınızda Simon, karşınızda Simon. Sevimli küçük arabayı. Ver bana benzin. Bana benzin ver. Çam göz mü? Verdim benzini, al. Tamam ben gidiyorum. Artık dış. Hadi ben de gidiyorum.